Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir çamaşır makinesi kontrol kartı göndermiş. Bunun üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Kartımızın arızası çamaşır makinesi motorunu hiçbir şekilde döndürmüyor olarak masamıza geldi. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Öncelikle kart üzerindeki belli başlı devreleri tanıtalım. Ardından motoru neden çalıştırmıyormuş buradaki kartımız, bunun sebebini anlamaya çalışalım. Kartın 220 volt girişi bu kısımdan yapılmakta. Devamına baktığımız zaman bir varistör, kondansatör ve yüksek wattlı düşük ohmajlı bir akım sınırlama direnci ile AC voltaj dengeleniyor. Yüksek voltaja karşı koruması sağlanıyor ve devamına baktığımız zaman direncin devamında 2 adet seri bağlı diyot görüyoruz. Buradaki diyotlar yarım dalga topolojisinde buradaki 450 volt, şöyle üzerine bakalım, 4.7 mikrofaradlık yüksek voltajlı kondansatörün 320 volt gerilimle yarım dalga topolojisinde şarj olmasını sağlıyor. Elde edilen voltaj burada yer alan Viper serisi Link Switch entegresi yardımıyla anahtarlanıyor ve buck konvertör topolojisinde buradaki bobinin sürülmesini sağlıyor. Bobin sürüldüğü zaman çıkışta yer alan kondansatörler üzerinde düşük bir voltaj elde ediliyor. Elde edilen düşük voltaj tekrardan bir negatif voltaj regülatörüne giriş yapıyor. 7905 negatif voltaj regülatöründe eksi 5 voltluk bir gerilim elde ediliyor ve elde edilen eksi 5 voltluk gerilim buradaki mikro denetleyici tarafından kullanılıyor. Yine buraya baktığımız zaman rölelerimizi görüyoruz, triyaklarımızı görüyoruz. Buradaki röle ve triyak grubumuz motoru kontrol eden ve bizim asıl ilgilenmemiz gereken kısım. Burası motoru kontrol ediyor. Yine kartın arka kısmına baktığımız zaman bir takım triyaklar görüyoruz. Buradaki triyaklar genellikle 1 amperlik triyaklar olur ve makine üzerinde yine 220 volt gerilimle çalışan fakat çok yüksek akımlar çekmeyen su ventili, kapı kilidi ve benzeri komponentleri çalıştırmak için kullanılır. Yine arkaya baktığımız zaman kontrol için düğmelerimiz yer alıyor. Buradaki ekipmanları çalıştırmak için yardımcı direnç ve kondansatörlerimizi görüyoruz. Yine bu kısma baktığımız zaman da röle grubumuzu kontrol eden transistörleri görüyoruz. Ön kısma baktığımız zaman da yine yardımcı komponentlerimizin haricinde çok da önemli bir parçamız yer almıyor. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız fakat onarım yaparken ilerleme kaydedemiyorsanız, Baktığınız devre kartındaki devrelerin hangi parçasının ne işe yaradığını bilmiyorsanız bilginiz yetersiz demektir. Bu sorunu aşmanız için sizlere elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz kursları sepete ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak sipariş verebilirsiniz. Bu kurslarda neler anlatılmakta? Rölelerden voltaj regülatörlerine, buck konvertör topolojisinden yarım dalga doğrultma topolojilerine kadar bütün temel elektronik devreler nasıl çalışır simülasyon destekli olarak anlatılmakta. Eğer halen sipariş vermediyseniz mutlaka bu kursları da tavsiye ediyoruz. Kart üzerinde ölçümlere başlamadan önce fiziksel bir inceleme yapmak istiyorum. Zira kart üzerinde dışarıdan baktığım zaman da belli başlı birkaç sıkıntı gördüm. Motorumuzu kontrol eden triyan bacaklarında bir lehim çalışması yapılmış fakat burada bir soğuk lehimle de karşı karşıyayız. Şu şekilde yakından bakacak olursanız burada lehim bacaklarında çatlama olduğunu görebilirsiniz. Bacaklar lehimin içinde hareket etmiş ve özellikle şu kısımda bir boşluk oluşturmuş. Bu şekilde buradaki parçamız düzgün bir şekilde akım taşıyamaz. Buradaki lehimin yenilenmesi yapılacak. Şöyle mikro denetleyiciden itibaren kartın arka yüzüne de bir göz atalım. Herhangi bir problemli parçamız var mı kontrol edelim. Şurada görmüş olduğunuz transistör grubu Q1, Q6, Q4 yazan transistörler muhtemelen rölelerimizi kontrol ediyordur. Buradaki ince devre yollarının rölelere kadar gittiğini görüyoruz. Yine burada transistörlerin bacaklarının şurada 103 yazan dirençler yardımıyla bezlerinin sürülerek bu rölelerin mikro denetleyici tarafından kontrol edildiğini de görebiliyoruz. Şöyle yukarı kısma bakalım. Burada triyaklarımız ve yine triyakları sürmek için kullanılan devremiz yer alıyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle ön yüze dönelim ve komponentlerimize yakından bakalım. Burada dirençlerimiz var. Herhangi bir sorun görünmüyor. Konnektörlerimiz temiz. Konnektörler de yine bu şekilde sıkıntılara yol açabilir. Burada akım sınırlama ekipmanlarımız var. Şöyle bakalım, burada program seçici düğmemiz var. Az önce bahsetmiş olduğum entegre voltaj regülatörü ve yanında yardımcı komponentlerimiz yer alıyor. Şöyle bakalım. Yine burada bir konnektörümüz var. Şöyle buralara bakalım. Herhangi bir problem görünmüyor. Öncelikle burada yer alan sıkıntılı durumu bir düzeltelim. Şu şekilde kartımı sabitledim. Öncelikle burada parçayı yerinden söküp altındaki petlerde problem var mı kontrol etmek istiyorum. Çünkü burası biraz oynanmış gibi duruyor. Şöyle ezbere bir müdahale yapıldığı çok belli. Buradaki parçanın bacaklarında soğuk lehimden şüphelenilmiş ve şöyle parçayı dışarı aldım.
Bir lehim yenileme çalışması yapılmış fakat onun da çok başarılı olduğunu söyleyemem. Şöyle biraz flux sürerek fazlalık lehimi alalım. Buradaki yapıya bir bakalım. Altta yer alan pedlerimin sağlam akım taşıyabilecek kapasitede olduğunu görmek istiyorum. Şu şekilde fazlalık lehimi alalım. Şöyle bir temizliğimizi de yapalım soğumadan. Eğer buradaki pedlerin dibinde bir çatlak vesaire varsa akım taşımakta zorlanabilir. Motorun dönmesinde sorunlara neden olabilir. Şöyle güzelce temizleyip baktığımız zaman herhangi bir problem görünmüyor. Gayet nizami, temiz bir şekilde pedlerimiz ortaya çıktı. Aralarında herhangi bir temas sorunu vesaire de olmasın. Şu şekilde temizliğimizi yapalım. Pedimiz gayet nizami. Şöyle parçamızı tekrardan yerine takarak güzelce lehimlemek istiyorum. Burada zannedersem biraz da kalitesiz bir lehim teli kullanılmış. Kalitesiz lehim telleri çok çabuk lehim çatlaklarına neden olabiliyor. İyi bir flux, iyi bir lehim teli kullanmanızı tavsiye ederim. Olması gereken budur arkadaşlar. Şu şekilde konik bir lehimle burayı lehimlemeniz gerekir. Evet. Şöyle bir temizliğimizi yapalım. Buradaki parçanın sağlıklı bir şekilde çalışacağından artık %100 emin olabiliriz. Gayet düzgün bir lehimleme oldu. Şöyle bacakların arasında da flux artığı kalmasın. Evet, triyağımız yerine oturdu. Şimdi kart üzerinde diğer komponentlerimizi de kontrol edelim. Bu arada triyağı yerine lehimledik fakat ölçmedik. Sorun olduğunu çok zannetmiyorum. Şöyle öncelikle triyağın şu iki bacağı arasından ölçüm yapıyorum. Herhangi bir değer vermiyor. Şu iki bacak arasında da 70 değeri verdi. Şöyle bakıyoruz, 70 değeri verdi. Şöyle yukarıya dönelim ve rölelerin bacaklarından bir kontrol sağlayalım. Rölelerin bacaklarını diyot kademesinde ölçebilirsiniz.
Paralelinde bir koruma diyotu bulunur. Bu diyottan gelen değerleri görmeniz gerekir. Şöyle yapmış olduğunuz ölçüm kaba bir ölçüm. Rölenin fonksiyonunu bu şekilde ölçemezsiniz. 393 değeri verdi. Buradaki rölemiz şöyle devamına baktığımız zaman rezistansa giden konnektöre yakın olduğunu görüyoruz. Burası rezistansı kontrol etmektedir. Yine burada motora giden konnektörlerimizi görüyoruz. Hemen röleler yanında, triyak yanında. Burası da motor kısmını kontrol eden rölelerimiz. Bu şekilde ölçtüğüm zaman bakın 0. Şuraya bakıyorum. Şöyle 0. Buradaki her iki rölemizin besleme bacaklarında 0 değeri görüyoruz. Röleler normalde çok sık kısa devreye düşmez. Genellikle kısa devreye düşen rölelerin devamında yer alan koruma diyotları olur. Burada anlamanın kolay yolu hemen buradaki diyotları yerinden kaldırıp kısa devre kalkıyor mu bakmak. Şöyle diyotun bir bacağını kaldırdım. Şöyle baktığım zaman kısa devrenin diyottan geldiğini görebiliyorum. Ters yönde de iletime geçmiş. Şöyle buzzer modunu alalım. Diğerine bakalım. Halen kısa devre devam ediyor. Şöyle rölenin arkasından ölçecek olursanız burada herhangi bir kısa devre olmadığını görürsünüz. Şöyle baktığınız zaman da yine herhangi bir kısa devre yok. Burada ohmaj kademesini alıp röle bobinlerimiz sağlam mı bunu da görelim. Bu şekilde baktığımız zaman 410-420 ohm gibi bir değer verdi. 12 voltluk bir rölenin bobininde görebileceğiniz bir değer. Buraya bakıyoruz. Yine aynı şekilde değer verdi. Şurada sağlam olan rölemiz var. Diyotu sağlam olan rölemiz var. Bunu kontrol edelim. Ve burada da gördüğünüz gibi 410 ohm civarında bir değer verdi. Bunun anlamı burada yer alan zener diyotlarımızın kısa devresinden kaynaklı buradaki transistörlerimiz bu röleleri süremediği için motorda hiçbir şekilde dönmemiş. Şöyle parçaları yerinden sökelim. Bu şekilde arızalı diyotları yerinden söktüm. Yine burada rölenin kenarında bir diyotumuz daha var. Bunu da yerinden sökeceğim. Bunlar çok zayıf diyotlar arkadaşlar. Röleden gelen indüktif gerilimler neticesinde çok çabuk arızalanabiliyor. Buralarda orijinal lehiminde kalmasını istemiyorum.
Kalitesi düşük olduğu için lehimlemeyi bozabiliyor, çamurlaşıyor. Tamamen temizledikten sonra iyi bir lehimle buralara yeni diyotlar lehimleyeceğiz. Diyot olarak üzerinde yer alan diyotları kullanmayacağım arkadaşlar. 1N4007 diyotlar kullanacağız. Bunlar rölenin açılıp kapanmasına rahatlıkla yanıt verecektir. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Ve sökmüş olduğumuz diyotlara nazaran çok daha dayanıklı diyotlardır. Pek çok rölenin paralelinde bu diyotları görebilirsiniz. Koruma görevini rahatlıkla üstlenir. Yeni diyotları buralara takacağım. Yönlerine dikkat edin arkadaşlar. Ters bir bağlantıda yine diyotunuz iletime geçecektir. Evet, diyotlarımız şu şekilde yerlerini aldı. Arkaya dönelim ve lehimleyelim. Güzel, temiz, sağlıklı bağlantılar oluşturalım. Şu şekilde diyotları yerlerine lehimliyorum. Şöyle diyotlarımız yerini aldı. Şuradaki rezistansa ait rölenin diyotunu da lehimleyelim. Buradaki diyotumuz sağlamdı fakat ileride sıkıntı çıkartmasını istemediğim için önlem amaçlı değiştirdim. Çünkü diğerleri arızalanmışsa bu da çok çabuk arızalanabilir. Bacakların fazlasını aldık. Şöyle temizlikle yapalım ve kartımıza enerji verip deneme gerçekleştirelim. Şöyle herhangi bir flux artığı kalmasın. Burada rölelerimizin çalıştığından emin olmamız gerekiyor. Evet, kartımızın 220 volt bağlantısı hazır. Osiloskopumuzu da rölenin bobin bacaklarına bağladık. Bu şekilde karta enerji verdiğimiz zaman mikro denetleyici röleleri kontrol etmek için bir çekip bırakır. Bu çekip bırakma yapılacak mı? Rölelerin bacaklarına 12 voltluk bir gerilim gelecek mi? Bunu görebileceğiz. Osiloskopumu başlattım ve kartıma enerjiyi ilk verdiğim esnada rölenin bir açılıp kapanması gerekir. Enerjiyi açtım. Ve şurada bir sinyal yakaladık. Şöyle durduralım. Şuradaki artıp azalma bizim rölemizin bacağına 12 voltluk gerilimin gelip tekrardan kesildiğini, yani mikro denetleyicinin buradaki röleyi rahatlıkla kontrol edebildiğini göstermekte. Herhangi bir problem görünmüyor. Yine baktığımız zaman röle bacaklarına bağlı olduğumuz için herhangi bir pik voltajı da göremiyoruz. Buradaki pik voltajı da yeni eklemiş olduğumuz diyot sayesinde sönümlenmekte. Osiloskop bağlantısını diğer rölemizin bacaklarına aktardım. Şöyle sinyalimizi devam ettirelim. Kart enerji verdiğimiz esnada yine buradaki rölenin de mikro denetleyici tarafından kontrol edilmesi gerekir. Şöyle enerjiyi açıyorum.
Ve bir sinyal gördük. Fakat burada sinyali ters olarak görüyoruz. Bunun anlamı probe bağlantımızın ters yapıldığıdır. Şu şekilde artı tarafına ölçüm hattımı, eksi tarafına ise GND hattımı bağlıyorum ve tekrardan bir ölçüm yapıyorum. Şöyle cihazımı çalıştırdım. Şu an sıfır noktasındayız. Enerjiyi açtım. Ve şu şekilde bir sinyal yakaladık. Enerjiyi keselim. Şurada kısa bir süreliğine mikro denetleyicinin röleyi açtığını, ardından tekrar kapattığını, sonra bir miktar daha uzun bir süre boyunca açık bırakıp sonra tekrardan kapattığını görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Rölemiz sağlıklı bir şekilde açma kapatma işini yapıyor. Yine baktığımız zaman röleden kaynaklanan herhangi bir pik voltajı da göremiyoruz. Bu da yine takmış olduğumuz diyotun görevini yaptığını göstermekte. Kartımızın onarımını başarıyla tamamladık. Takipçimiz makinesine taktığı zaman artık buradaki iki röle motoru döndürmek için gerekli enerjiyi sağlayacaktır. Kartını sorunsuz bir şekilde takipçimiz kullanabilir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.